Orhan'ın son anda yakalanması, ailenin temellerini sarsan bir deprem etkisi yaratırken, Ferit ise bu kaotik durum karşısında içindeki öfkeyi dizginleyemez ve Seyran'a karşı isyan eder. Halis Ağa, oğluna karşı hiç olmadığı kadar keskin bir dille konuşarak, sorumsuzluğunun ağır sonuçlarıyla yüzleşmesi gerektiğini vurgular. Serter'in beklenmedik ortaya çıkışı, Pelin'i korku ve endişe içinde bırakır ve annesinin sorgulamalarına karşı savunmasız hissettirir. Ferit, babasını hapishaneden kurtarabilmek için umutsuzca çözüm ararken, tek yolun Kazım'ın şikayetini geri çekmesini sağlamak olduğunu anlar. Seyran, yaşanan bu kaostan ve Ferit'in içinde bulunduğu zor durumdan dolayı derin bir üzüntü yaşar. Kazım'ın koşullarını kabul etmek zorunda kalan Seyran, sonunda şikayetini geri alır. Serter, çocuğun kendisinden olduğuna dair inancıyla Pelin'e baskı yaparken, Ferit ve Seyran, bu ani gelişmelerin şokunu yaşarlar ve geleceğin belirsizliği karşısında endişelenirler. Bu süreçte aile, birbirine karşı güveni ve dayanışmayı sorgulamaktadır.